Merhabalar, Biyoteknoloji Okulları'nın değerli gençleri. En son üçüncü ünitenin dalgalar konusunda idik. Yay ve su dalgalarını birlikte görmüştük. Şimdi ise ses dalgalarını ve temel kavramları üzerinde birlikte duralım. Ses dalgaları günlük hayatta en çok gördüğümüz dalga çeşitleri arasına giriyor. Ses dediğimizde ses maddelerin titreşiminden meydana gelen ve yayılmak için ortama, bakın özellikle söylüyorum, ortama ihtiyaç duyan mekanik dalgalardandır. Bu nedenle boşlukta yayılamadıklarını söylüyoruz. Biz e, ses dalgalarını enerji taşıyan boyuna dalgalar olarak önceki derslerimizde belirtmiştik. Ses çatalı diye nitelendirdiğimiz bir diyapazonumuz var şekilde gördüğümüz gibi. Buna bir tokmak ile vurduğumuzda ses çatalının titreşmesiyle hava moleküllerinin bir gevşek bir sıkışık şekilde e, boyuna olarak e, ilerlediğini, ilerlediğini söyleyebiliriz. Ses en iyi katılarda, sonra sıvılarda, sonra da gazlarda yayılır. O, bunun en önemli kanıtı da eskilerden trenlerin uzaktan gelmesini raylara eğilerek, seslerini dinleyerek bulunuyordu. Çünkü hava havadan gelecek sesten daha önce katıların ilettiğini biraz önce de söylemiştik. Katılarda daha hızlı yayıldığı için ses raylar dinlenerek trenin gelip gelmeyeceği anlaşılabiliyordu. Ortamın sıcaklığı arttıkça ses dalgalarının yayılma hızı artar. Bunu, peki bu niçin böyle e, bu böyle bir cümle e, söylüyoruz? Şimdi sıcaklıkla beraber biz ne görmüştük? Hava moleküllerinin hareketinin e, daha çok hareketlendiğini, daha çok daha çok titreşime uğradığını biliyorduk. Hava titreşimlerinden ibaret olan ses olaylarının ilk mantıklı izahını bilim adamımız Farabi yapmıştır. Bunu da mutlaka bilelim. Şimdi ses dalgaları ile ilgili temel kavramları biraz anlamaya çalışalım. Ee, ilk kavramımız sesin yüksekliği, frekans, yani bir e, frekansla ilgili bir durum. Ee, aslanın kükremesi ile oluşan ses, kedinin miyavlaması ile oluşan sesten daha kalındır. İnce sesi kalın sesten ayıran bu özelliğe sesin yüksekliği diyoruz. Sesin yüksekliği frekansla ilgilidir. Sesin frekansı artırılırsa ses incelir ve yüksekliği artar.
Bir dalganın frekansı deyince bizim aklımıza ne geliyordu? Dalgayı üreten kaynağın etkili olduğunu biliyorduk. Kaynak değişmediği sürece frekans değişmiyor. Bunu mutlaka e, gençlerimiz unutmayacak. E, sesin frekansı arttırılırsa ne demiştik? Ses incelir ve yüksekliği artar. O zaman biz şöyle düşünebiliriz. Günlük hayatımızdaki ses yüksekliği ile bizim şu an bilimsel anlamdaki ses yüksekliğimiz aynı ifadeler olmuyor. Frekans azalırsa ses kalınlaşır ve yüksekliği azalır. Yüksekliği fazla olan sese biz şurada e, ince sese tiz ses diyoruz. Yüksekliği az olan sese de ne e, bu, yüksekliği az olan sese ince tiz ses diyoruz. Kalın olan sese de kalın pes ses diye adlandırıyoruz. Ses dalgalarının frekansının birimi hertz'tir. Buna biz ne diyorduk aynı zamanda? bir bölü saniye olduğunu biliyorduk. İnsan kulağının frekansı bakın yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasındaki sesleri ancak duyabiliyor. E, frekansı yirmi hertz'ten düşük olan seslere biz infrasonik sesler diyoruz. Deprem dalgalarının ürettiği sesler infrasonik sesler arasına giriyor. Mesela e, biz e, deprem seslerini e, belki işte insanın duyma aralığının altındadır, duyamıyoruz belki ama e, hayvanların e, depremi önceden algıladığını biliyoruz. Aslında algılamaktan çok duyuyorlar diyebiliriz. Çünkü bazı hayvanlar e, insan sesinden daha düşük, yani yirmi hertz'ten daha düşük sesleri de duyabiliyorlar. Frekansı yirmi bin hertz'ten büyük olan seslere de biz ultrasonik sesler diyoruz. Ultrason cihazlarında genellikle ultrasonik sesler kullanılıyor. Ee, yine hayvanların, özellikle köpek, kedi ve e, yunus balığı tarzındaki hayvanların da e, duyabildiği sesler ultrasonik sesler e, seviyesinde oluyor. Şimdi e, mesela e, köpeklerin e, köpek düdüğü olarak geliştirilmiş, e, sadece köpeklerin işitebildiği, biz e, çaldığımızda kendimizin duyamadığımız ama köpeklerin duyduğu zaman e, korkup kaçabildiği tarzda e, köpek e, savarlar da geliştirilmiş. Ses dalgalarının frekansı ses kaynağının özelliğine bağlı olarak değiştiğini son kez ifade edelim. Bir telden çıkan sesin frekansını arttırmak istiyorsak o zaman ne yapmamız gerekiyor? Teli geren kuvveti arttırmamız lazım. Telin boyunu kısaltmamız lazım. Telin kalınlığını azaltmamız lazım ki frekansı arttırabilelim.
Şimdi e, yine frekansı anlayabilmek için şöyle bir iki tane şişe alalım. Şöyle. Bu şişelerimizin, bu şişelerimizin birisine daha az su koyalım. Su. Şurası geri kalan kısmına ne diyoruz? Hava. Diğerine daha fazla su koyalım. Bakın hava oranı daha az. Bu şişelerin e, ikisinin de sırayla ağzına üflendiğinde şişe içerisindeki hava molekülleri titreşerek ses çıkartır. Biz şuraya şimdi yazayım. Şişenin ağzına üflendiğinde, siz de bunları mutlaka defterlerinize yazalım. Hava ne yaparmış? Hava molekülleri titreşerek ses çıkar. Şimdi burada çok önemli ifadelerimiz olacak. Ee, biz bunu her zaman belki bir e, boş şişeye de üflemişizdir. Cam şişe olsun bunlar tabii ki. Cam şişemize ne yaptık? Ağzımızı üfledik ve hava moleküllerinin titreşerek ses çıkarttığını söyledik. Pekala, bizim o zaman düşüneceğimiz şey ne olacak? Şimdi e, hava molekülleri hangisine daha fazla? Tabii ki şuraya K şişemiz diyelim. K şişemizde daha fazla. K şişemizin de fazla olan hava molekülleri ne olacak? Daha fazla olduğundan dolayı lambda dalga boylarının K'nın L'den daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Geçen derslerimizde benim size verdiğim e, hız formülüm vardı. Neydi bu? Lambda çarpı frekanstı, değil mi? Veya ikinci formülümüz lambda bölü T idi. Şimdi yani periyot. Şimdi buna baktığımızda e, biz lambda yani e, ortamları aynı olduğu için hızlarımız eşittir diyoruz zaten. Hızlar eşit. Hızlarımız eşit. Peki lambda K'nın daha büyükse L'ye göre bizim şu formüle baktığımızda lambda ve frekansın, yani dalga boyu ve frekansın nasıl orantılı olduğunu görüyoruz. Ters orantılı olduğunu görüyoruz. O zaman diyebiliriz ki L'nin frekansı büyüktür K'nın frekansından diyoruz.
Şimdi e, biraz önce bir bilgi söylemiştim. Yüksekliği fazla olan ses ince tiz ses idi, değil mi? Bakıyoruz, bakın burada e, inceliği hangisinin daha fazla? Frekansı frekansı daha büyük olan zaten yükseklik demiştik. Yükseklik frekansla ilgili bir durum ilgili bir durumdu. E, L şişesinde olan ne oluyor? İnce tiz ses. E, K şişemizde olan da kalın pes ses diyoruz. Şimdi bu aynı şişelerimize, K ve L şişelerimize e, bu sefer bakın biraz önce üflemiştik değil mi? E, şişeye şişeye tokmakla vurulduğunda vurulduğunda cam ve sıvı molekülleri bu sefer ne yapacak? Titreşerek ses çıkar, çıkar diyelim. Şimdi bakın biraz önce ilk önce ne yaptık? Üfledik. Şimdi ise ne yaptık? Vurduk. Vurulduğunda demek ki bu sefer cam olan şişelerimiz ve içindeki sıvı moleküllerimiz ne yapacak? Titreşime geçecek. Pekala bu sefer tam ne olacak? Tam bunun tersi olan durum meydana gelecek. L şişemizin dalga boyu K'ya göre daha büyük olacak. Frekansımızı nasıl görmüştük? Frekansımızı tam dalga boyu ile frekansımız ters orantılıydı. O zaman biz diyoruz ki K'nın frekansı L'nin frekansına göre daha büyüktür. Hemen büyüklüğü söz konusu ise ne diyorduk? Frekans eşittir sesin yüksekliği demiştik. O zaman biz ne yapacağız? K'da oluşan sesimizin daha ince yani tiz bir ses olduğunu söyleyeceğiz. L'de oluşan, L şişemizde oluşan sesin ise kalın yani pes ses olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi sesin şiddetine bir, birlikte bakalım. Dalgaların genliği dalganın enerjisine bağlıdır. Ee, birimi desibeldir. Bakın desibeldir. Şöyle. İnsan kulağı sıfır desibel ile yüz yirmi desibel arasındaki sesleri duyabiliyor. Demek ki bu desibellerin daha üstündeki seslerde ne olacak? Ciddi kulak hasarlarına sebebiyet verebilir. Sesin tınısına geldik. Sesin tınısı dediğimizde ne anlayacağız? Aynı frekansta ses çıkaran kaynakları birbirinden ayıran ve ses kaynağının cinsini belirlemeye yarayan sesin özelliğine tını denir. Örneğin e, keman, piyano gibi müzik aletleri aynı müzik sesini aynı şiddetle ayrı ayrı verildiklerinde kulağımız bu seslerin farklı müzik aletlerinden geldiğini ayırt edebilir. Demek ki e, tını dediğimizde e, do, re, mi, sol diye e, notalarımız aynı olsa da e, hangi kaynaktan çıktığına göre ne olacak? E, değişiklik e, kulağımız fark edecek. Buna biz tını diyoruz. Şimdi ses nasıl yayılır e, başlığımıza bakalım. Ses bir enerji türüdür. Ses dalgalar halinde yayılır. Maddeyi oluşturan tanecikler arasındaki boşluklar ne kadar az ise titreşim enerjisinin aktarımı da o kadar hızlı olur diyoruz. Mesela kitabımıza bakın. E, katı, sıvı ve gazın e, molekül ve atom yapılarını görüyoruz. Katımızda bakın molekül yapısı nasıl? Daha sık, aralarındaki boşluklar daha az. O zaman ne olacak? Sesimiz enerji olarak geldiğinde, çarptığında bunların birbirine yakın olması ne yapacak? Aktarımı daha hızlandıracak, yayılmasını daha hızlandıracak. Bakın sıvı moleküllerimiz nasıl? Daha gevşek, aralarındaki boşluklar, tanecikler arasındaki boşluklar daha fazla. Gazda ise bu daha fazla. Böylelikle ne olacak? Sesin aktarımı, taşınması gazlarda daha yavaş, sonra sıvılarda, sonra katılarda en hızlı olacak şekilde ne olacak? Aktarımımız, ses aktarımımız, sesin yayılması sağlanmış olacak. Şimdi yankı konusuna geldik. Yankıda e, bakın bir ses kaynağımız var. Kitaptan göstermek istiyorum. E, ses kaynağından çıkan ses dalgalarımız bir engele çarpıyor ve engelden geri yansıyor. Şimdi e, bu e, tamamen ne olacak? Bakın e, yankının tanımına baktığımızda sesin yansımasının özel bir durumu olan yankı yirmi santigrat derece sıcaklıkta kaynakla engel arasındaki uzaklığın en az on yedi metre olduğunda gerçekleşen bir durum olarak söz edebiliriz. Eski tarihi yapılarımıza baktığımızda mesela Antalya'da e, antik Termessos antik tiyatrosu var veya e, bizim en çok bildiğimiz İstanbul'daki Süleymaniye Camisi. E, çok geniş ve büyük alanlarımız. Bu alanlarda e, yankının yankının e, en aza, yani sesin yankılanmasını en aza indirilecek şekilde planlanmıştır. E, bu tarz büyük yapılarda bu sesin yankılanması da e, karşımıza çok büyük sorun olarak da çıkabilir.
Rezonans nedir diyoruz. Bunun da çok önemli bir konudur bu rezonans. Salınım yapan bir sistemin doğal frekansı ile aynı frekansta kuvvet uygulanarak salınım genliğinin artması olayına rezonans diyoruz. Rezonans olayı müzik aletlerinin gövdelerinin biçimlendirilmesinde önemli rol, rol oynar. Rezonans dediğimizde manyetik rezonans dediğimiz M R e, filmleri, yani tıp alanında kullanılan uygulamalarda e, görmüş olabiliriz. E, aynı şekilde bakın e, Fransa'da e, Sen Nehri üzerinde bir asma köprünün askerlerin o uygun adımı, rap rap denilen o adımda e, adımda geçişi sırasında yıkıldığı biliniyor. E, ve Osmanlı bu yıkılmadan sonra e, orduların köprüden geçerken serbest adımla yürüdüklerini, e, yürümeleri gerektiğini söylemiştir. Yine sizler de sayfa yüz seksen üçte kitaplarımızda bakın bir e, resimimiz var. Burada yıkılmış bir köprü. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz kırk yılında e, üçüncü, dünyanın üçüncü büyük köprüsü olarak yapılmış ve rüzgarda o dediğimiz gibi doğal frekansına, köprünün doğal frekansına e, rüzgarın frekansı uyar uymaz ne olmuş? Bir rezonansa girmiş ve e, yıkılmış. E, bu da gördüğünüz gibi rezonansın e, doğal frekansla ne kadar e, ilgili olduğunu e, görmüş olduk. Şimdi bakın e, yine biz e, insanın e, günlük hayatımızda ses kirliliği dediğimizde aklımıza ne gelecek? Gürültü gelecek. Yoğun trafik, iş makineleri ve beton kırıcıları gibi e, etrafımızda bize e, ses kirliliği yapan her şey neye girecek? Gürültü olarak adlandırıyoruz. E, sesin gürültülü ve boğuk, anlaşılmaz olması da biz uğultu diyoruz. E, burada e, ses konusunu e, bitiriyorum. E, yalnız sayfa yüz seksen üçteki e, üçüncü bölümü değerlendirelim sorularımız var. O sorulara dair e, bu soruları e, yaparsanız e, sevinirim. E, yine aynı şekilde benim çıkartmış olduğum bu notları defterlerinize aynı şekilde geçirmenizi, yazmanızı istiyorum. Mutlaka defterlerinizde bulunsun. Yine görüşmek üzere. Güle güle.